Bu uygulamamızda bir parça yapacağız. Solid sekmesindeyiz. Create Sketch. Bir yüzey seçiyoruz. Hangisi olduğu önemli değil. Bir diameter, bir e, çember çiziyoruz. Daire. Bir tane daha. Şu an için ölçüleri ya da konumları önemli değil. Daha sonra şunu referans alacağız diğer üçüne. O yüzden bunu ölçeklendirmek için çapını Sketch Dimension'a basıp şuradan mesela yirmi çok oldu. on diyelim. Çift tıklayarak evet on dedik. Daha sonra bunları birbirine simetrik yapacağız. Constraint yani sınırlandırmalar bölümüne gelip simetriyi seçeceğiz ama bunun için bir de simetri alınacak doğru istiyor. Şu aksisleri almıyor. Yani kırmızı ve yeşil olan aksisleri kabul etmiyor. Biz de yardımcı e, doğrular çizeceğiz. İki tane yani aksis görevi gören eni boyu yine önemli değil. Şimdi simetriyi seçtik. Simetri önce referans alınacak olan yani etkileyen, sonra etkileneni seçiyoruz ve en sonunda hangi simetri doğrusu e, referans alınacaksa onu seçiyoruz. Aynı şey şununla şunun için yapacağız. Yine simetri modundayız. Bunu seçtik, bunu seçtik ve en son simetri doğrumuzu yine aynı şekilde bu, bu ve şu. <clears throat> Şimdi ee, şunu mesela şimdi biz ölçeklendirsek ama tabii önce bir şey moduna geçelim. Select moduna. Şuradan mesela on iki desek hepsi büyüyor. Gördüğünüz gibi on desek hepsi küçülüyor. Şimdi Create bölümüne geldik. Bir rectangle ama center rectangle. Yani ortadan itibaren çizmeye başlayacağız. Rastgele bıraktık. Sonra yine <clears throat> ölçek vermek için Sketch Dimension. Mesela şunu şöyle yukarı doğru çekelim mesela. otuz iki miymiş? Tamam, otuz iki olsun. Ee, şurası da otuz iki olsun.
Tamam. Emin olduk. Şimdi fillet, modify, fillet. Şurayı ve şurayı seçiyoruz. Şuradan değiştirebiliriz şeyi ama varsın öyle dursun. Ortalamasını alıyor yani. Modify fillet. Burayı ve burayı. Sonra burayı ve burayı. Burayı ve burayı. Şurayı ve şurayı seçtik. <clears throat> Tekrar select moduna geçiyoruz ve şu yardımcı doğrularla işimiz bitti. Yardımcı doğruları sildik ve sketch modundan çıkıyoruz. Şöyle bir çevirelim. Sonra şu yüzey koyulaşınca sağ tıklayıp extrude diyoruz ve çekiyoruz. Bu niye şey oldu öyle? <clears throat> Okey dedik. Bir şeklimiz bu.